Çıkacağım. Abdest alırken sifon sesi tekrar şaşmadı. Dışarıdan, içeriden sesler geldi. Konuşma sesleri. Bakalım bir şeyler hazır mı? Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hazırız. Parka sokuyoruz. Beklemedeyiz. Şaşmaz. Telefonla uğraşıyoruz. Belediye başkanına hayvan sokmayın dediği parkta. Nöbetteyiz. O peşimizden geliyor. Kaçalım. Böyle dakik stalking bunlar. Buraya da peşime gelme. Evet, orada hala devam ediyoruz. Yeni bir uçan maymun, yeni bir surat. altı yedi tane yeni surat gelmiştir. Bu şekilde her doktora, adliyeye veya başka bir yere gittiğimde bunlar hazır. Hanıma tuvalet kağıdı almaya gideceğim dedim. Duyuldu, hazır. Yeni asılan afiş buymuş. Aşk bir kutuya sığar mı? İşi o kadardı beni karşılamak. Evet, buraya geldiğimiz görüldü. Eski aktörlerden on bin dolarlık köpekle oraya yapıştı kaldı.
Ve çektiğimi görünce gidiyor. Bela arıyor. Tesadüftür Yusuf Bey. Neden biri seninle yirmi dört saat uğraşsın? Böyle milletin beklediği yerlere bokları döktüğü için olabilir. Bakalım bu kedi aşığı camide durum nasıl?
Первая дочка, кто там, Сулеймана?
Eskiden köpekler de kaynıyordu. Yuvalar. Herhangi bir toplantı göremiyoruz. Vapur iskelesinde. Daha erken belki. Yuvaları falan da göremiyoruz. Elhamdülillah. Buraya köşeye döşemişler. Oradan kaldırıp. Camideki durumdan <coughs> hoşnutuz. Şimdi bakalım bu hayvan severlere. Bir avuç insan aşılat, kısırlat, yaşat vergilerinizle on milyon ağzı, hiç doymayan ağzı.
Şey, e, eve geçip dinleneceksin herhalde abi.
İki elimin iki misli, üç misli kadar insan kanunlarımıza karar verecek.
Buyurun katılın siz de topluluğa. Gelin buyurun.
Sokak hayvanına vermek ister misin?
Hayvan İnsana, hayvana, yeryüzüne özgürlük.
Belediyeler,
Bir sonraki dernek üyesi olarak
Demirören Haber Ajansı. Toplayamazsın, toplayamazsın. Bunlar sokakta olacak. Hastanelerin içinde, okulların içinde, parklarda, oyun parklarında zonoslarını saçacak. Barınaklar ölüm kapı be. Aynı argümanlar.
Tedbir yazarlar bundan sonra pazar günleri.
Geç ablam, geç katıl ablam, geç ablam. Allah razı olsun, gel.
Neden ben katılacağım artık?
Gel, gel, geç.
Katıl Allah'ın adıyla katıl be.
Haberimizi kaybettik diye ben WhatsApp'tan yazdık.
Cennete kısa yol.
Geç. Başını ört, başını ört, hasta olma. Hadi bakayım. Arkadaşlar katılabilirsiniz.
Mama dağıtıyoruz.
Zincirleri kır, kafesleri
Bu kapı önleri, asansörün önlerini yaptınız mı abi?
Bedava mama dağıtıyoruz. O katil belediye diyor. Katil belediyeler. Değil mi? Belediyeler katil cani. Veganlık hayvan haklarını savunmakmış. Kurbanları iptal edin.
Buyur katıl abi gel.
Onları Allah yarattı fitnesi.
Abi katılmak ister misin?
Öldürmek sana mı kaldı? Fakat onlar e, diğer e, hayvan türlerini yok edebilir.
Bir sokak hayvanına vermek ister misin? Ah, teşekkürler.
Al çocuk küçükten.
İki tane var. Bir tane verebilirim.
İki tane ver o zaman.
Peki buyurun. Zaten bir tane kaldı. Bir sokak hayvanına vermek ister misiniz?
Bir tane buna ver, bu aşık.
Oy yok size. Bunların oylarıyla, e, hakkerleriyle kazanıyorsunuz.
Arkadaşlar hep beraber, birlikte, hep beraber. Bizi susturmaya çalışanların karşısında susacak mıyız?
Hapis cezası şimdi, hapis cezası olsa bunlar en başta hapis. Çünkü kendileri yapanlar.
Şunu unutmasınlar. Hayvanların oyu yok. Ama bizim var. Bizim haklarımızı, canlarımızın haklarını savunmaya oy verecek miyiz? Hayır! Oy verecek miyiz? Hayır! Oy verecek miyiz? Hayır! Şiddet gören her candan hesap sorar yaradan.
Aman uzak duralım buradan. Parazit dobu elbiseleri.
Hayvan haklarını savunuyoruz arkadaşlar.
<laughs> Kurtuluş yok, tek başına ya tüm türler ya hiçbirimiz. Hiçbirimiz. Ya tüm türler ya hiçbirimiz. Ki bunlar iki yüz küsur hayvanın e, yok olmasına neden oldu. Evet, bu kadar yeter. Bunlara uyun yoksa oy yok, kazanamazsınız. Hakkerleri güçlü. Hayret, bunları yöneten komşular orada yok. Gelin katılın, hayvan haklarını savunuyor bu. Hayvan hakları ve
Hayvan haklarını savunuyoruz. Katılabilirsiniz.
hangi hayvan hakları bu?
E, vallahi herkesin değişi. Benim Marmara, e, WhatsApp Marmara grubu var.
Aha.
Oradan.
Bunlar iki yüz küsür hayvanın soyunu kuruttu.
Ya aynen öyle abi ya.
Bunlar, bunlar. Bunlar ve kediler.
Evet.
Aynen abi, bundan haberimiz var. Yine de hala devam ediyoruz.
Koşun yetişin komşular. Bunlara sahip çıkmazsanız o yok. Hepsini çalarlar. Böyle çıktığım zaman hazır olan stalkingci, parazitlerle işkenceci, sineklerle işkenceci, kumpaslarla, davalarla işkenceci, psikolojik baskıyla işkenceci millete sahip çıkın be, sevaptır. O mamalardan alın dağıtın.
Düzenli kan bağışçısı olun, hayat kurtarın.
Hiç hayvanlar yemeyecek. Kesinlikle İsraf. Hatta virüs olabilir. Buna ortak olun. <laughs> Kedicik. Sen de katılmayacaksın mı oraya? İlk defa görüyorum yani burada Üsküdar'da bunları. Sıkıştılar. Ve evinizin etrafına keskin nişancı gibi zonozlatan, evinizin içine, camilere, kıblelere, okullara, hastanelere, yok yok. Bunlara sahip çıkın.
Bunu çek, bunu, bunu.
Hı?
<laughs> Bunu çek.
Çekiyorum abi ya. Ne bu yani, ne bu?
Baksana aga. Yaradana baksana neler yarat. Oy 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 oy.
Dün bir tane şey çekti, gördüm e, sosyal medyada. Böyle tarıyorlar. Yüzlerce pire mi bit mi ne çıkıyor tararken.
Allahu Ekber.
Evet. Hayır, bunlar burada olacak. Hayvanlara özgürlük, diğer türleri yok etsin. Balığımız yok. Hayır, bunlar burada olacak. Sakatat yiyecek, histidiyatik. Uyuşturucusunu verecekler, burada yatacak sabahtan akşama kadar. Bunlara serbestlik sizlere dayatsın yemeklerinize, yolunuza. Boklar.
Ve o boklarla sayısız hastalıklar. İshal falan mı oluyorsunuz? Doğal. Ben pas geçiyorum. Onların bulunduğu yerden asla bir şey almam. Bunlara, bunlara serbestlik, barınakları burada Marmaray'ın içi ve dışı ve diğer yerler, diğer duraklar böyle ilaç verip <laughs> cami kıbleleri, barınaklara hayır. Ki hayır benden de hayır be. Vergilerimiz o parayla <laughs> neler neler yapılabilir. Milyarlarca dolar. İşimiz bitti, minibüse biniyoruz. Hala devam ediyorlar. Eve dönüyoruz temiz. Hı hı. Yemin ederim ayak bileğimi, ensemi bir şeyler yiyordu minibüsle gelirken. Fakat izlerini bırakıyorlar. Fiziksel ve psikolojik.